Bîye, la Hayderê şîme, koyê ma duman o, vengê qewxa yeno, yez halê ma seveno, kes xeverê ma rê nîyano, cencê ma sevîyê, bira vêsan têsanê, kes xeverê ma rê nîyano. La Heq qadirê nê zalmo wedaro, dîlê cencunê ma wardo, dama ma û pîyo, daymis nêdano, koyê Muzirî yo, mezu duman o. <clears throat> La Heq kenê, pê devin binê xo bijêrê, têdime şêrê, na zalim wertê xo ra pak kerê. Dismenê min o, Heqa ja cîgerî ci nêdo, ja xêre bikero, na qanun werte ra wedaro.
Anlat dedi eski bir anı, ay kararmadan, sular kabarmadan, anlat uçurum kıyısı solgun dünyaya. Çocukluğum menekşe koktuysa ömrümce, ondandır üstüme başıma bulaşmış bu ay. Bu kenger, bu ışkın kokusu oradan. Kar sularının aktığı derelerde kırmızı benekli balıklarla yüzdüm ben. Sevgilinin iki dudağı arasından çıkan söz gibi dağlardan akan o suların rüyasında büyüdüm ben. Ana Fatma suyu dedim, içtim ben. Munzur dedim, o aşkta arındım ben. Duruldum ay gibi, kalbimin ferahlığı ondandır. İnsan yaşadığı yere benzer. Oranın havasına, suyuna. Bir insana kimliğini veren havası, suyudur biraz da. Dersimliyi Dersimli yapan da dağı, taşı, ırmağı, ormanıyla o görkemli güzelliktir aynı zamanda. Hüznünü ve coşkusunu ırmaklardan, direngenliğini sarp dağlardan almıştır Dersimli. Yangınlardan geçmiş, sürgünler yaşamış, açlığa mahkum edilmiştir. Ama yine de boyun eğmemiş, kültürünü, kimliğini var eden topraklardan vazgeçmemiştir. İşte doğasıyla, doğal yaşamı, kültürü ve duygu dünyasının bir rüya gibi buluştuğu eski bir masalın içinden sesleniyoruz. Dersim'den.
Yukarı Mezopotamya'nın son halkası olan Dersim topraklarının Keban Baraj Gölü havzası, eski taş devrine ait kalıntıları on binlerce yıl bağrında taşımış, biriktirmiştir. Bu topraklar 8000 yıldan bu yana kimlere yurt olmamıştır ki? Osmanlı'ya kadar Aryalardan Urartulara, Medlerden Akkoyunlar ve Ermenilere kucağını açmıştır. Bundandır ki her kalıntı, kültür ve yaşam kendinden öncekinin üzerinde yükselerek bugüne taşınmıştır. Yine bundandır ki hakkında bunca türküler yakılmış, şiirler yazılmış, efsaneler anlatılmıştır. İşte Munzur Baba efsanesi bunlardan biridir.
Nika İbrahim Pêxember, no Munzur Baba, şuanê İbrahim Pêxember.
Anlatımlardan birine göre Munzur, İbrahim Peygamber'in çobanıdır. Şimdiki Munzur gözelerinin bulunduğu yerde koyunları otlatırken iki kurt sürünün yanına gelerek Munzur'dan bir koyun isterler. Munzur, koyunların emanet olduğunu, veremeyeceğini söyler. Kurtlar, biz sürüyü bekleriz. Sen git koyunların sahibinden izin al derler. Munzur, ben gidip gelene kadar sürüyü yersiniz. Size nasıl güvenirim deyince kurtlar üç büyük kutsal şey olan evde kalmış kızın, ekmek pişirirken ekmeğini vermeyen kadının, eski ve yeni süpürgeyi karışık kullanan kadının günahı üzerine yemin ederek sürüye dokunmayacaklarına söz verirler. Munzur önce ikna olmasına rağmen ağasının yanına giderken kurtlara inanıp sürüyü bıraktığı için pişmanlık duyar. İbrahim Peygamber Munzur'u yalnız görünce kaygıyla sürünün nerede olduğunu sorar. Başından geçenleri anlatan Munzur, hiç sürü kurtlara teslim edilir mi sorusuna üç kutsal şey üzerine yemin ettiler yanıtını verir. Bunun üzerine İbrahim Peygamber Munzur'a sürüye dokunmamışlarsa istedikleri bir koyunu alabileceklerini söyler. Heyecanla sürünün yanına giden Munzur, sürünün ağılda olduğunu, kurtların da sürüyü kolladığını görünce şaşkınlık ve iç rahatlığı yaşar. Kurtlara bir koyun alabileceklerini söyler. Kurtlar sürünün içinden seçe seçe 7 yıldır kuzulamayan ve gebe olan Munzur'a ait koyunu seçerler. Munzur üzülür ama sessiz kalır. Kurtlar koyunu kuytu bir yerde kuzulatırlar. İki erkek kuzuyu beraberlerinde götürürler, koyunu da bırakırlar. Koyun sürünün yanına döner. Koyunun karnını yoklayan Munzur, kuzuların olmadığını fark eder. Tam o sırada gelen İbrahim Peygamber, sürünün yarısının beyaz, yarısının siyah renge büründüğünü görür.
O şaşkınlıkla Munzur'a seslenir. Oğul, oğul, bu ne mucizedir? Munzur cevap vermez. İbrahim Peygamber Munzur'un bir kaşık sütü bile azık yapmayacak kadar dürüst olduğunu bilir. Kerametinden dolayı Munzur'a dokunmak ister. Ona doğru yürüdüğünde Munzur, İbrahim Peygamber'in niyetini anlar ve hızla uzaklaşmaya başlar. Munzur koşarken her ayak bastığı yerden süt beyazlığında su fışkırır. Böylece İbrahim Peygamber Munzur'a bir türlü yaklaşamaz. 40. adımda Munzur sır olur. Kurtların götürdüğü kuzulardan biri İbrahim Peygamber'in oğlu yerine kurban olarak gönderilen koçtur. İkinci kuzuysa dünyada olabilecek büyük bir felaketi önlemek için kurban olmayı bekler. Dersim ya da şimdiki adıyla Tunceli denilince akla ilkin yine Tunceli ile özdeşleşmiş Munzur Dağları, ırmağı ve vadisi gelmektedir. Ancak bilinir ki Munzur sadece dağ, ırmak ya da vadi değildir. Munzur bir bütün olarak Tunceli'nin geleneği, geleceği, inanç ve yaşam kültürüdür. Biraz da bu nedenle olmalı ki Munzur şimdilerde yine her anlamda ciddi bir tehditle karşı karşıyadır. Nitekim Munzur